Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün daha önce de bahsettiğim gibi aşı yapacağız. 14. gün aşısı dediğimiz spreyle 18 litre su kullanacağız. Şu anda karanlıkta yapacağız bu aşıyı da. Şimdi hazırlanışını yapacağız birazdan. Aşılarımızı dolapta tutuyoruz.
Serin, soğuk.
Şimdi serin ortamda. Kaç tablet var?
3 paket.
Şu paket.
Hı hı.
Şöyle. 30 tane.
Hı hı. 30 adet.
Bir tanesini alayım. Reklama mı girer daha ama neyse. Şimdi üst kapağını açıyoruz. Hava almayacak şekilde.
Suyun içine atacağız.
Son bir taneye de elemanımız Recep attı.
Evet.
Şimdi buradaki önemli olan hava almaması lazım. Hava almadan içinde çıkartması lazım.
Suyun içinde kapakların açılması. Otomatikman dibe düşüyor. Bu ilacımızın amacı hava almamasıdır yani.
Şimdi tek tek şişeleri çıkartacağız.
Hmm.
Şişemiz bitti. O içindeki şeyleri de al. Karışımı döküyoruz. Biraz bekle Recep. Tam dökme. Dedim biraz karışık dökeydik ama.
Az bir şey de ondan da ekle Recep.
19 lira değil mi?
18. 18. Aşımız hazır. Şimdi içeri gireceğiz. İçerinin ısısı normalde 28 göstermiş. 25 olması ideal. Biraz fanları kapatacağız. O yüzden birkaç derece aşağıda olması gerekiyor. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu işlem biraz karanlıkta yapıyor. Çünkü hareket ettikçe civcivler sağa sola kaçıyor. Kaçmaması lazım. O yüzden çok çok bir loş bir ortamda yapmamız lazım bunu. O yüzden çok belli etmiyor. Aşımız bitti. Şöyle bir püskürtmeyi de bir göster. Şöyle püskürtüyoruz. Tamam. Şimdi ısımız da 25'lerdeydi. 27'ye yükselmiş. Yaklaşık 20 dakika oldu olmadı. Evet arkadaşlar, aşımız bitti. Şu anda lambaları yaktık. Şu anda hayvanlar yatıyor. Şimdi hepsi yeme suya koşacaklar. Kanat çırpışları başladı. Öyle. Çünkü yaklaşık bir de karartma vardı öncesinde. Yaklaşık 7 saattir karanlıkmadaydı. Şimdi hepsi yeme suya koştu. Böyle bir gösterelim. Arkadaşlar, aklınıza takılan sorular olursa yorumlarınızı bekliyoruz. Yani kısaca özetleyeceksek 14. gün aşısını yaptık. Sprey aşı. Bu bronşite karşı Newcastle dediğimiz bir ilaç, hastalığa karşı bir uygulamaydı, bir canlı aşıydı. Yaklaşık 20 dakikada çıktık. Şu anda gördüğünüz gibi hepsi yemde, suda. Daha önce sormuştunuz aşı nasıl yapılır diye, onun için çektik. Bundan sonra 16. gün aşısı var. O da sulara veriliyor. Nipellerden geçiyor. Şu sarı su içtikleri yerlerden içeride dozetronla veriyoruz. O da 16. gün aşısı oluyor. Bu aşılar çok önemlidir.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.